Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar, merhabalar. Nasılız, iyi miyiz, enerjik miyiz? Her şey güzel, her şey yolundadır umuyorum. Ee, çok keyifli, çok güzel bir haftaya geçiyoruz. İşte sokaklara çıkabileceğiz belki yeniden ama elbette ki e, maske, mesafe ve hijyen koşullarına dikkat etmeye devam ediyoruz. E, buna lütfen özen gösterelim. E, ben yapmayayım demeyelim. E, şimdi sizlerle önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. E, hemen başında konunun. E, tarihten çok emin olmamakla birlikte on yedi Mayıs'la yirmi dört Mayıs arasında e, ülkemizde beş G çalışmalarıyla ilgili testlerin yapılacağına ait bir duyum aldım. E, bu duyumu sizlerle paylaşmak istedim. Bu dönemde işte çünkü e, yüksek radyasyona maruz kalacağız. E, bunun için işte baş ağrımız olabilir, çeşitli e, yan etkilerini yaşayabiliriz. E, lütfen bu günlerde e, mümkünse akşamları yatarken e, şeyleri, ne o internetlerinizi kapatınız. Cep telefonlarınızdan mümkün olduğu kadar bugünlerde uzak kalınız. Çocuklarınıza, bebeklerinize cep telefonlarınızı çok fazla yaklaştırmayınız. Gün içerisinde mümkün olduğu kadar toprakla haşır neşir olup e, vücudunuzdaki o fazla işte şeyi, negatif enerjiyi, elektriği toprağa veriniz. E, benden tavsiye sizlere. E, bilemiyorum, e, kesin değil bu tarihlerin bu şekilde olduğu çok net değil ama bundan herhangi bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Biz önlemimizi alalım, olursa olur, olmazsa zaten cep telefonu iyi dalgalar yayan bir cihaz değil biliyorsunuz. E, kötü bir şey en azından yapmamış oluruz kendimiz için. on yedi Mayıs Pazartesi büyüyen ay fazındayız. E, ay saat on altıdan sonra Yengeç Burcu'ndan Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve on sekiz Mayıs Salı, on dokuz Mayıs Çarşamba gece yarısına kadar da Aslan Burcu'nda olmaya devam edecek. Aslan Burcu'na gelirsek, Aslan Burcu sırtımızı, kalbimizi, damarlarımızı, dolaşım sistemimizi, kan basıncımızı, mide duvarımızı, diyaframımızı, batın bölgelerimizi, duyularımızı ve de saçlarımızı yönetiyor. Dolayısıyla ayın Aslan Burcu'nda olduğu bu günlerde özellikle bu bölgelerin operasyonlarından kaçınmamız gerekiyor. Ama bu bölgelerimizle ilgili yapacağımız tedaviler olacak, işte bakımlar bize çok daha etkili olacaktır, daha iyi sonuçlar verecektir. Buna lütfen önem verelim. Genel olarak mümkünse tüm ameliyatlardan da uzak duralım bu günlerde. Çünkü kanamız, kanama riskimizin yüksek olduğu günler yaşıyoruz. Tansiyonumuza dikkat etmek gerekiyor. Dolaşımın hızlanması ve kalp çarpıntısı gibi etkiler yüzünden uykusuzluk çekebileceğimiz günlerdeyiz. Sırtımızı korumalıyız, sigarayı birazcık azaltmalıyız.
Ee, sevgili beyler, sizlere gelirsek, şimdi sizler daha sık e, saç tıraşı olduğunuz için e, bugünlerde keseceğiniz saçlarınız çok daha hızlı uzayacaktır. Yani bir sonraki e, berber ücreti için daha kısa zamanda daha fazla para ödemiş olacaksınız. Benden hatırlatması, bu dönemde saçlarınızı kestirmenizi önermiyorum bu durumda. Ama saçlarının uzamasını isteyen bayanlar için gayet ideal günlerdeyiz. Ay özellikle büyüyen fazdaysa saçlarımızı kestirmek son derece hızlı uzamasını sağlıyor. Bebeklerinizin de yine bugünlerde ilk saç kesimlerini özellikle yaptırmanız önerilir. E, o saçlar çok daha böyle kuvvetli ve gür çıkacaktır bebeklerinizde. Besleyici maddeleri işte cildimiz bugünlerde çok daha iyi emeceği için e, besleyici, gençleştirici yüz bakımı ve e, maskeler yapmamız bize harika sonuçlar aldırabilir. Saçlarımızı boyamak için de yine harika günlerdeyiz. E, kaş bakımınızı yapmak için işte varsa eğer küsen kaşlarınız yeniden çıkmasını sağlayacaktır. Ama bugünlerde epilasyon, işte ağda gibi uygulamaları yapmak için uygun günlerde değiliz. Spora başlamak için de yine son derece uygun günlerdeyiz. Gelelim bağda bahçede durum ne olacak Sevda Hanım diyen bahçıvanlarımızın merakla beklediği bölüme, yani bahçelerimize. Şimdi hadi bugün e, benden güzel bir haber almış oluyorsunuz sevgili bahçıvanlar. Ellerimizi artık böyle şöyle çamura, bol bol çamura bulamanın tam zamanı, gayet güzel günlerdeyiz. Şimdi tohumu meyvesinde oluşan tüm bitkiler, yani işte domates, salatalık, patlıcan, çilek, kabak, mısır, fasulye, bezelye, kavun, karpuz gibi tüm bitkilerin ekim ve dikimi için şahane günlerdeyiz. E, meyve veren e, sebze ve meyveleri hasat etmek için de yine iyi günler bunlar. E, bugünlerde yapacağınız hasatın sebzesi, meyvesi çok daha uzun süre korunacaktır. E, lezzeti ve de besleyici değeri de çok daha fazla olacaktır. Ama evet, bugünlerde bitkilerimize gübreleme yapmıyoruz. Çünkü yanma riski daha fazla bitkilerimizin, buna dikkat edelim lütfen. Meyve ağaçlarına budama yapabiliriz ama ayın büyüyen fazdan küçülen faza geçmesini beklemek e, bizler için çok daha iyi sonuçlar verecektir. Ağaçlarımız o budamalardan çok daha iyi sonuçlar alacaktır. Evde tadilat, tamirat yapmak için son derece güzel günlerdeyiz. Evlerinizi şöyle bol bol havalandırın. Çünkü bugünlerde toz almak çok daha iyi ve kolay olur. E, çünkü havadaki nem çok daha azdır. Bu da bize temizlik yaparken, o tozları alırken kolaylık sağlar. yirmi Mayıs Perşembe yirmi bir Mayıs Cuma saat sabah dört otuza kadar Ay Başak Burcu'nda olacak. Hala büyüyen ay fazındayız. Yine sağlığımızla başlayalım dilerseniz. Başak Burcu metabolizmamızı, sinir sistemimizi, sindirim sistemimizi, pankreasımızı, dalağımızı, apandisimizi, karın bölgemizi ve bağırsaklarımızı yönetir. İçinde bulunduğumuz bu günlerde bu bölgelerin ameliyatlarından kaçınıyoruz. Ama bu bölgelere yapılacak tedaviden olumlu sonuçlar alacağımızı söylemem gerekiyor. Bugünlerde stresten uzak durmalıyız. Ay bu arada bunun nasıl yapılacağını bilen varsa lütfen bana aşağıya <laughs> yorumlara yazabilir. Ee, uzun ve yorucu spor aktivitelerinden kaçınıyoruz. Ee, kas ve sinir sistemimizi, kas ve iskelet sistemimizi çok fazla zorlayacak hareketlerden kaçınıyoruz. Yormuyoruz kendimizi çok fazla. E, kabızlığa da dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla sindirim sistemimizi zorlayacak ağır ve yağlı yiyeceklerden e, bugünlerde uzak durmamız gerekiyor. Bu dönemi vücudumuza detoks yapmak için kullanabiliriz. E, tuz alımını azaltmalıyız çünkü vücudumuzun daha fazla ödem yapacağı ve işte selülit oluşumuna e, açık olduğu günler yaşıyoruz. Saçlarımızı kestirebiliriz. Bu dönemde saçlarınıza çekilecek fön veya yaptıracağınız perma çok çok daha kalıcı olacaktır. Yüz maskesi ve masajdan da en iyi sonuçları alacağınız günlerdeyiz. Manikür pedikür yaptırabilirsiniz ve batık, teda- batık tırnak tedavisi için de yine harika günlerden geçiyoruz. Bahçe işlerimize gelirsek, genel olarak bahçe ve tarlada ekimle, dikimle ve nakille ilgili her şeyi yapmak için son derece güzel günler. Bu günleri mutlaka ama mutlaka değerlendirin derim. Ancak kök bitkiler hariç hasat yapmıyoruz ve yine konserve reçel yapmıyoruz. Çünkü bugünlerde yapacağımız işte reçel, konserve bunların e, küflenme olasılıkları çok yüksek. Bugünlerde yine alacağınız çelikler çok çok daha kolay köklenecektir. Çelik alabilirsiniz. Özellikle bugünlerde kök bitkilerini ekmek, dikmek ve hasat etmek için şahane günlerdeyiz. İşte soğan, turp, havuç, şalgam, kereviz, pancar, yer elması gibi köklü bitkilerden bahsediyorum elbette. Ayrıca budama, bakım ve de zararlı mücadelesi için de gayet güzel bir dönemdeyiz. Ev işlerimize gelirsek genel olarak ev temizliği için uygun günlerde değiliz. Bu yüzden bu günleri evlerimizi arındırmak, işte daha fazla yer açabilmek için kullanabiliriz. Dolap, çekmece düzenlemeleri yapabiliriz. İşte eşyalarımızı verilecekleri, atılacakları ayıklayabiliriz. Bugünleri ev temizliği değil de böyle işte evi birazcık derleyip toplama üzerine kullanabiliriz. yirmi iki Mayıs Cumartesi, yirmi üç Mayıs Pazar büyüyen ay fazındayız. Ay Terazi burcunda olacak. Terazi burcunun temsil ettiği organlarımız kalçalar, basenler, böbrekler, mesane, salgı bezlerimiz ve de göbek bölgesidir. Ay Terazi burcundan geçerken saydığım bölgelerin ameliyatlarından kaçınıyoruz ama tedavi ve bakımları ile ilgili her türlü işlemi yapabiliriz. O zaman çok daha olumlu sonuçlar alabiliriz bu işlemlerden. Bugünlerde cildimizdeki yara ve sivilcelerle oynamıyoruz. Çünkü cildimizde, vücudumuzda iz bırakır. Lütfen işte bu sivilcelerimizi falan sıkmayalım. Çok fazla oynamayalım onlarla. Böbreklerimizi tuzdan korumak için çok daha fazla su tüketmeliyiz. Saçlarımızı boyayabilir. Maske ve masajdan en iyi sonuçları alabiliriz bugünlerde. Bahçe işlerimize gelirsek maalesef hafta sonuna denk gelmesine rağmen bugünler sadece çiçekli bitkileri ekmek ve dikmek için uygun günler. Bitkilerimizi sulamaktan kaçınıyoruz ama diktiğiniz çiçekli bitkilerin can sularını vermeyi tabii ki ihmal etmeyin. Genel olarak ev temizliği ve pencereleri silmek için ideal günlerdeyiz. Bugün yapacağınız ekmek çok daha iyi kabaracaktır ve de çok lezzetli olacaktır. Balık tutmayı sevenler için evlerden dışarı çıkabileceğimiz günler başladığına göre bugünlerde balık yakalama şansınız artacaktır. Bahçede yapılacak çok şey olmadığına göre göl, deniz kenarlarına gidip balık tutabilirsiniz. Benden söylemesi, bu tiyomu da unutmayın sakın. Evet, bu haftaya da bu bilgilerle girdiğimize göre artık önümüzdeki haftanın bakalım neleri olacak, neleri olmayacak. Onları da önümüzdeki pazar inşallah sizlerle paylaşmak istiyorum. Bahçemde korkunç şeyler oluyor, su boruları patlıyor, susuz kaldık. Bir dolu dünya sıkıntı yaşıyorum. Her taraf çamur içerisinde ee, ama ben yine de işte bu <laughs> sorumlulukla e, sizlere bu bilgileri ulaştırmaya gayret ediyorum. Yine de işte yanlış bir şeyler olursa affola diyelim. E, şimdilik kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum efendim. Sağlıkla kalın.